Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi drone'umuzun ilk uçuşunu sizlerle gerçekleştiriyorum. Drone'um gerçekten çok güzel ve çok kullanışlı. Görüntü kalitesini siz de görüyorsunuz. Drone'umu bakın ne kadar yüksekliğe kaldırıyorum. Bir ilk uçuşumdu. Tam bilmiyordum. Bakın neredeyse dala çarpmak üzereydim. Hemen çevirdim şurada ucunu. İlk uçuş olduğu için biraz heyecanlıydım tabii ki. Buralar benim bulunduğum bölge. Siz de yani bundan sonra tarımda ve hayvancılıkta sizlere de güzel drone videoları çekmeyi düşünüyoruz. Siz de bizle takipte kalıp beğenebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel. Şimdi diğer çiftliğe doğru gidiyoruz. Mesela bu iki çift kaldırdığım yerle bu diğer çiftlik arası beş yüz altı yüz metreye yakın. Gördüğünüz gibi hala kaliteli olarak bir çekim yapıyor drone'umuz. Yemyeşil her tarafı. Tam özelliklerini de bilmiyordum mesela bunu kaldırdığım gün. Sonradan öğrendim. Daha da güzel çekimler oluyor. Burada karşıda balkabağı yüklüyorduk. Tarladan, patateslerden. O zamanlardı bu videolar. Şimdi bu tarlalar falan sürüldü. Yine bir sürüm yaparken video sizlerle gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Bakın gördüğünüz gibi burada balkabağı yüklüyoruz. Hatta bunları da korkutuyorum biraz. Aşağıda çalışanlar var. Nereden geldiler diye onlar da fark etmiyor. Drone'da özellik var arkadaşlar. Mesela ayarlıyorsunuz, o metreyi geçmiyor. Şimdi bakın drone fark edecekler. Onlar da ilk defa görüyorlar. Ben burada biraz e, metre sınırlı olduğu için şey yapamıyorlar. Bakın şimdi dikkatini çekti onların da. Evet, izlemede kalınız lütfen.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Şükrü Güvenek. Ee, uzun zamandır video yüklemiyordum kanalıma. Artık kış geldi. Yılbaşına girmek üzereyiz. iki bin yirmi beş bakalım bize neler getirecek bilmiyoruz. Şu an iki bin yirmi dört Kasım yirmi beşindeyiz bugün. yirmi beş Aralık'tayız pardon. Evet arkadaşlar, bugün sizlere yeni ekipmanımı tanıtacağım. Hem bir dedim video olsun diye güzel bir içerik çekmek istedim. Şu an hava Afyon'da aşırı rüzgarlı. Bakalım yeni aldığımız cihazımız drone aldık. D J I'nin drone'u. Bundan sonra artık sizlere videolarda daha güzel yukarıdan görüntüler almayı sağlayacağız. Hava da hem güneşli hem rüzgarlı, çok değişik bir şekilde. Bilmiyorum bu rüzgarla drone nasıl uçar? Belki uçur uçurmam bilmiyorum. Önceki uçurduğum videoları da ekleyebilirim. Daha önce bir denedim. Şimdi almış değilim bunu. Bir ay falan oldu alalı. Şimdi sizlere içeriğini göstereceğim. Drone'umuz D J I'nin e, Mini ikisi. D J I Mini iki aynen. Mini iki combo mu öyle bir şey geçiyor. Arkadaşlar bunu MediaMarkt'tan e, yirmi bin liraya aldım. Öyle söyleyeyim. E, taksitli bir şekilde yirmi bin liraya aldım. Şöyle bakarsanız kutu içeriği falan on numara. Şey olarak e, çantası çok güzel. Dev, dev gibi. Çok suni güzel. Drone'u sizlere tanıtacağız arkadaşlar yavaş yavaş. Şimdi drone'umuzun içinden şöyle göstereyim. Bir tane drone, bir tane kumandası, ayrıca bir tane de şöyle pilleri olan bir şey çıkıyor. Toplam üç tane pili var arkadaşlar içinde. üç pil, bir tane kumanda. D J I'nin şöyle hatta koyarak göstereyim. Kumandamız bu şekilde arkadaşlar. Çanta içeriği falan oldukça zengin. Şuraya telefonumuzu bağlıyoruz. Burada iPhone girişi var. Şuradan kanatlarını açıyoruz şöyle. Ben şarjını falan doldurdum drone'un ama hava biraz çok aşırı soğuk olduğu için belki daha önceki videolara eklerim. Şimdi uçurmak istemiyorum açıkçası. Rüzgarlı havada da. Böyle arkadaşlar. Drone'umuzun şekli bu. Kumandası bu. Şuraya telefonumuzu bağlıyoruz. Şu an telefonda video çektiğim için telefonu bağlayamayacağım maalesef. Hem o eksikliğimiz var. Ee, YouTube'daki ekipmanlarımı sorarsanız arkadaşlar videoları iPhone on dört telefonum var. iPhone on dörtten çekiyorum. Bir tane telefon tutucum var, tripod ee, ve drone'umuz oldu. YouTube'da da güzel yerlere gelmeye başladık aslında bakarsanız. Ama uzun zamandır video atamıyorum arkadaşlar. Uzun zaman dediğim iki üç ay oldu.
Kanalın para kazanması falan açıldı. O ayarları da yapamadık. <laughs> Onlarla falan uğraşılacak. Piller de şu şekilde arkadaşlar. Pilin birini şöyle göstereyim. Şöyle çıkarıyorum. Bu pilin biri uçunca e, toplam yarım saat falan havada kalıyor drone. Drone'un arkadaşlar e, normalde ben D J I Mini üç Pro alacaktım. O da nerede kırk beş bin lira mıydı? otuz sekiz bin lira mıydı? Neydi? Ama yoktu. MediaMarkt'ta yoktu o gün için. Adam dedi hem bunu al biraz öğren şey olarak. E, bu biraz ucuz dedi. Kırarsın falan dedi. Ben dedim yani mantıklı geldi. Kırmamak için drone aldık. Drone'u gördüğünüz gibi arkadaşlar yumruğumdan biraz büyük göstereyim. Hatta yumruğumla aynı derecede. Şöyle kanat koruması var. İçinden arkadaşlar bu arada yedek bataryaları olsun, şey yedek kanatları olsun, bayağı her şeyi çıktı. Kanatların açılımı şu şekilde arkadaşlar. Şuraları böyle açılıyor. Şuralar şu şekilde açılıyor. D J I'nin. Bu D J I Mini iki Pro. iki yüz elli gram bir şey ağırlığında. Ee, bunu uçurabiliyoruz hani izin falan almadan. Görüntülerini de ekleyeceğim nasıl videolar çektiğini. İzlemede kalın. Çok güzel videolar çekiyor bence. Bir tarım için yeterli. İnşallah sesim de güzel anlaşılıyordur. Hava çok rüzgarlı. Hatta kısa kolluyla biraz üşümeye başladım. Arkadaşlar bakarsanız e, buradan bunun şeyi var. Kameranın bak açıp kapaması var. Üstünde iki nokta yedi kamerası var. E, iki kamerası aslında yeterli arkadaşlar. Ben alırken biraz çekinmiştim. Hani o D J I Mini üçlerde şey vardı. dört K Ultra video çekebiliyordu. Ben bunu dedim acaba iki nokta yedi kötü mü çeker ki falan diyordum. Ayrıca gidiş yönü falan mesela gönderiyorum. Çok güzel, çok uzak yerlere gidiyor. beş yüz metre havaya çıkabilme kapasitesi var. Durun arkadaşlar, şuraya bataryanın birini takıyorsunuz. Ben şimdi bunu maalesef uçurmayacağım. Niye uçurmayacağım? Hava çok soğuk ve çok rüzgarlı. Aralık iki yirmi beşteyiz. yirmi beş Aralık'tayız. O yüzden dediğim gibi buraya bataryayı ekliyorsunuz. Sonra şuradan bir düğmesi var. Buna bir kere basıyorsunuz. Sonra bir kere de basılı tutuyorsunuz öyle. Kumanda da aynı şekilde. Drone arkadaşlar bence beni çok tatmin etti D J I'nin drone'u. Çok uçurması da zevkli, çok kolay. Evet arkadaşlar, artık YouTube'daki ekipmanlarımızı yavaş yavaş büyütüyoruz. Sizlere daha güzel videolar getirmek amacıyla şunu şöyle ekleyeyim bakın. Bu da şey kanat koruması arkadaşlar. Herhangi bir kanatlarına bir şey olmasın diye çantanızda. Aldığım yerde falan hiç kimse bana hani MediaMarkt'tan aldım, nasıl kullanacağını falan bilmiyordum. Kafatazak aldım. Aldıktan sonra arkadaşlar bunlara bir hafıza kartı almanız da gerekiyor. Hafıza kartsız da uçmuyor, öyle söyleyeyim. Böyle kanatlarını da kapatalım.
Hafıza kartı olmadan da uçmuyor. Drone'umuz bu şekilde arkadaşlar. Bunlarla e, yani güzel yerlerde güzel videolar çekilebilir. Ben biraz hem YouTube zaten zevk için yapıyordum. Ee, bunu da zaten gittiğimiz yerlerde gezmeye falan gittiğim zaman götürüyorum. Güzel videolar çekiyorum. Anılar, hatıralar kalsın diye aldım. İşte gördüğünüz yumrum kadar şey. Hatta ilk aldığım gün acaba dedim yanlış mı yaptım dedim. Yumruk kadar şeye yirmi yirmi beş bin lira para veriyorduk. Hani vadeye falan girerse artıyor bunun fiyatta. Ya dedim ne bu dedim ya, çok pahalı dedim, yumruk kadar şey dedim. Ama sonradan anladım ki kutu içeriği oldukça güzel. Yani çekim kalitesi olsun çok güzel. Ben daha diğer şeyleri falan kullanmadım hiç. Bakın içinden şöyle şeyler çıkıyor arkadaşlar. Yedek kanatları var. Ee, Samsung için Type C, Type C için şey var. Yedek kablolar var. Şu an ben iPhone telefon kullandığım için iPhone'u takıyorum. Bakayım dört tane şey var arkadaşlar. dört, dört tane yedek şeyi var. Kanadı var. Kanat değişimi yapabilmek için içinde bir tane tornavida ile göndermişler. Başka kameraları silmek için şey var. Ne bu? Bez var içinde. Yani bu şekilde arkadaşlar kutu içeriği. Çantası da çok güzel. Şimdi bu videoyu bu kadar arkadaşlar. Şimdi sonra e, sonuna ve başına bu videonun büyük ihtimalle şey eklerim. Hani nasıl uçtuğu yerleri falan gösteririm. Çanta çok güzel arkadaşlar. İki fermuarlı. Daha hiçbir şeyini değiştirmedim. Çantasında bile D J I'nin e, şeylerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle takıyorsunuz bakın. Evet. Geçen Denizli'ye gittim bunda. Güzel videolar çektim aslında da. E, ilk aldığım zamanlar bir de şeyle karşılaştım. E, hani bunun için bir yetki bölgesi falan diyordu. Her yerde kalkmıyordu. Acaba niye de hani o da izin alman gerekiyormuş. Sonradan onayladım herkes. Artık mesela bunu uçuracağım zaman e, açıyorum o kilidi. İzin kilidi var. Onu açıyorum. Kendi bilgilerimi gö-, gönderiyorum. Telefonuma bir tane kod gidiyor. Kodu onayladıktan sonra drone istediğin kadar yükseliyor. Aslında bugün iyice yukarılara falan kaldırırdık. beş yüz metre havaya gidebiliyor. beş kilometreye kadar da e, yan gidiyor yani arkadaşlar mesela. Ama ben bunu o kadar şey yapmıyorum. Göndermek istemiyorum. Hatta beşin üstüne de çıkıyor ama e, sınır yok olarak. O da güvence vermiyor galiba. Diyorum hani sinyal kopar falan filan. Kullandığım telefon iPhone on dört arkadaşlar sizler için. Belki ileride bir GoPro alırız. Mikrofon falan. Şimdilik drone aldım yavaş yavaş.
Ekipmanları yükseltmeye başlıyoruz arkadaşlar. Yakında hayvancılık videoları da gelir. İlk önce aldığımız üç tane dana vardı. Onların bir iki ay içinde kesimi gerçekleşecek. Onlarla ilgili ne kadar kazandık, bir dana beş altı aylıktan kesimine kadar ne kadarlık yem yedi, ne kadarlık maliyet oluştu. Bunların hepsini size tek tek anlatacağım. Tek tek kaleme döküp yazıyoruz şu anda. Bütün masraflar yazılı. Beklemede kalın. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Görüşmek üzere.